Son günlerinden çok konuşulan, tartışılan konulardan bir tanesi de sosyal medya düzenlemesi değerli izleyenler. Sosyal medya platformlarının neden olduğu olumsuzluklar yasal düzenlemeyi zorunlu kıldı. Konuyla ilgili yeni bir çalışma başlatıldı. Peki sosyal medyaya yönelik kısıtlamalar hangi ölçüde olacak? Henüz detay yok. Ancak kamuoyu düşünce özgürlüğünün yeni düzenlemeden etkilenmesini istemiyor. Rehberci bir mikrofonlarını alka uzattık. Serhat Aslan ve Ali Kızıltepe'nin özel haberini izliyoruz. Sosyal medyaya bir düzenleme gelmesi lazım. Yani geç bile kalınmış bir uygulama yani gelmesi lazımdı zaten. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medyaya yeni düzenlemelerin gelmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Tabi Cumhurbaşkanı açıklamalarının ardından bir açıklama da Yargıtay Başkanı'ndan geldi. Yargıtay Başkanı da sosyal medyaya gelecek olan düzenlemelerle ilgili konuştu. Bizler de bugün rehber TV mikrofonunu halka uzatalım. Bakalım halk sosyal medyaya yeni bir düzenlemenin gelmesini istiyor mu? Yani geç bile kalınmış bir uygulama yani gelmesi lazımdı zaten. Çünkü orada da sosyal yani hayat gerçek hayattan bir farkı yok Yani insanlar dijitalleşiyor artık. Sosyal medyada da çok suçlar işleniyor. Küfür, hakaret sonuçta orada bir kişi var. Yanlış haberleri sunuyor. Sonradan fayası çıkıyor ortaya ne oluyor? Rezil oluyorlar. Sosyal medya bir düzenleme gelmesi lazım. Çünkü yanlış haberler yapılıyor her zaman. Çünkü adam yapılmamış bir şeyi yapılmış olarak gösteriyor. Örneğin şu an ben burada bir röportaj yapıyorum ama fotomontaj olarak farklı şekil paylaşım yapılıyor. Farklı şekil yorumlar yapılıyor altına. Evet. Çocuklar elinden şey telefonu indirmiyorlar. Hani ne bileyim. Açıkçası gelmesi gerekiyor ama kimin düzenleyeceğine bağlı. Şimdi ee, varsayalım ki bu şu anda baştaki kişiler düzenlerse kendi çıkarları doğrultusunda düzenleme yapar. Her bütün insanlığın yararına olacak bir şekilde düzenleme tabii ki gerekiyor. Yani kimseyi mağdur etmeyecek şekilde ya da kimseyi dışarıda bırakmayacak şekilde. Gelmesi gerekir ama belli bir sınırda gerekir. Çünkü belli bir baskı da toplumda bir sapmaya yol açar. Bu sapmanın önüne geçilmesi için de belli bir yerlere sadece sınırlama, belli bir sitelere getirilmesi gerekir. Çünkü hassas içerikler var. Hani çocuklar küçük yaşta onları gördüğü zaman psikolojikman etkileniyor. Yani bugün 30 yaşındaki bir insan onları gördüğü zaman belki bilinçlidir, bozulmaz ama çocuklar küçük yaşta daha temeli sağlamamadığı için bozulabilir. O yüzden hani yaş gruplarına göre bir sınırlama getirebilirler yani. Yuvalarda huzur kalmadı, gençlerimiz hep ne bir iş yapıyorlar, hep telefonun üstünde yani bir sınırlama gelsin. Yani açı bakıyorsun genel olarak müstehcendir, bayağı siyasidir, bayağı sporlu ama kökten alıp bir eğitimsel olarak, bayağı bir kültürel olarak hiçbir şey yoktur. Yani bana soru tamam boş daha kendi vakit geçirmiyorum ama duyduğum, gördüğüm kadarıyla boş yani A'dan Z değişmesi lazım. Biraz daha hani bir düzen gelmesi lazım bence. Çok aşırı serbest, serbestlik var yani. İnsanların ahlakı yönünden ondan sonra ne bileyim aşırı serbestlik yönünden. Konuyla ilgili mikrofonlarımızı halka uzattık. Özetleyecek olursak halk sosyal medyaya acilen yeni bir düzenlenmenin gelmesini istiyor.